Alper Gezeravcı katıldığı Axiom 3 misyonuyla ilgili hazırlanmış belgesel filmde kendi çocukluk yıllarını şöyle anlatıyor. Alper Bey, paylaşabilir miyim?
Lütfen Sayın Bakanım, sağ olun.
Diyor ki, ben çocukken Mersin'in Silifke ilçesinin bir köyünde anneannemle birlikte yaşıyordum. Gökyüzünden geçen uçakları gördüğümde bir gün bu uçakların şoförü olacağımı anneanneme söylüyordum. Fakat diyor, ne zaman uzayla ilgili bir hayal kurmaya kalksam kendimi çocukluk ve gençlik yıllarım boyunca hep durdurdum, frenledim. Ve dedim ki Alper, bunlar senin hayalini kuracağın işler değil, bunlar ancak başka milletlerin çocuklarının hayalini kuracağı işler. Ama işte şimdi Türk çocukları, Türk gençleri artık hiçbir hayali başka milletlerin çocuklarına ait olduğu gerekçesiyle kurmaktan geri durmuyor. Türk çocukları, Türk gençleri en iddialı işleri, Türk bilim insanları en iddialı araştırmaları Türkiye'nin sunduğu imkanlarla, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin açtığı yolda, başlattığı programlarla, projelerle hayata geçiriyorlar. Ve burada yörünge altı araştırma misyonumuzun bir peçi, bir arması var biliyorsunuz. Bilmiyorum hakkında konuştunuz mu benden önce?
Kısaca bahsettik Sayın Bakanım sizden.
Yani dünyanın 7 kıtasını ve bu misyon kapsamında gerçekleşecek 7 bilimsel araştırmayı simgeleyen roketin izleri, dünya haritası üzerinde Türkiye'mizin turkuaz renkte görünümü, aynı zamanda misyonun bir bilimsel misyon olduğunu ifade eden atom simgesi ama aynı zamanda 8 köşeli olması hasebiyle yine bizim Selçuklu yıldızımızı da anımsatıyor. Ve elbette Türk bayrağımız, Cumhuriyetimizin 100. yılının simgesi. Yine uzayda ay ki hem ay yıldızlı bayrağımızdan bir iz hem de bir sonraki önemli misyonumuzun ay araştırma programını gerçekleştirecek olmasını ifade ediyor. Ve aynı zamanda uzayda bu kez yıldızlar Zümrüdü Anka takım yıldızının yerleşiminde bulunuyor ki yeniden dirilişin, yeniden yükselişin sembolü, simgesi olarak ifade edebiliriz. İnşallah nice misyonu hep birlikte izleyeceğiz, takip edeceğiz, gerçekleştireceğiz. Bir sayfa açıldı. 13 bilimsel deney gerçekleştirmişti Alper Gezeravcı. Şimdi Tuva Cihangir Atasever de 7 bilimsel deneyle bu sürece katkı vermiş olacak. Ki bunların bazıları Alper Gezeravcı'nın gerçekleştirdiği bilimsel deneylerin devamı niteliğinde bilimsel deneyler.
Devam.
Siz tam ben kampüse girerken biraz işittim anlattıklarınızı, ifade ettiniz aslında. İşte insan biyolojisinde ve fizyolojisinde uzay koşullarının oluşturduğu, mikro yerçekim koşullarının oluşturduğu etkileri inceleyen, takip eden, hem hücre örnekleriyle hem kan örnekleriyle bu değişimin takip edilmesine yönelik bir takım bilimsel çalışmalar var. Aynı zamanda hali hazırda Hastanelerde yaygın olarak kullanılan radyasyon dozimetresinin bu kez uzayda kullanılmasını sağlayacak bir bilimsel araştırma projesi var. Yine Harvard Üniversitesi ile Sağlık Bilimleri Üniversitemizin bir arada gerçekleştirmekte olduğu ve uzay koşullarının beyindeki kan dolaşımı ve aynı zamanda omurilik sıvısı üzerindeki etkilerinin incelendiği bir başka deney var. Yani çok zengin bir deney setiyle zaten görenler olmuştur mutlaka. Kafasında bir düzenek, kollarında, vücudunun farklı yerlerinde farklı düzeneklerle 3 dakika, yaklaşık 3 dakika sürmesi öngörülen mikro yer çekimi ortamında çok aktif olacak Tuva Cihangir Atasever. İnşallah başarıyla bu deneyleri gerçekleştirecek.
İnşallah.
Hem bilimsel çalışmalarımıza yeni bir ivme kazandırmış, hem de aslında elbette Türk gençliği için de ilham kaynağı olmuş olacak. Şimdi aslında uzay dediğimizde dev bir ekonomiden bahsediyoruz. Yani yıllık 600 milyar dolara erişmiş bir yatırım yapılıyor uzay araştırmalarına ve uzay sistemlerine yönelik. Ve bu her yıl büyük bir hızla artıyor. Yani 10 yıl içerisinde bu rakamın 1,5 trilyon dolarlara geleceği öngörülüyor. Siz ifade ettiğiniz uydular bunun önemli bir parçası. Türkiye uydu sistemlerini geliştiren bir ülke. Kendi imkanlarıyla üretebilen bir ülke. İşte TÜBİTAK Uzay'da sizler, yine TUSAŞ'ta, Aselsan'da, CTech'te ve Türkiye'nin farklı şirketlerinde, Fergani'de, Hello Space'te, Planes'te, umarım unuttuğum kimse kalmaz ama her geçen gün sayıları çoğalan pek çok teknoloji ekibinde nitelikli mühendislerimiz, bilim insanlarımız, araştırmacılarımız Türkiye'nin uydularını geliştiriyorlar, üretiyorlar. Muhteşem bir altyapımız var. Uydu Sistemleri Test ve Entegrasyon Merkezi. Tüm uydu faaliyetlerini, geliştirme faaliyetlerini uzay koşullarının tümüyle simüle edilebildiği bir altyapıda kendi imkanlarımızla gerçekleştirebiliyoruz. Yani geliştirdiğimiz bir uyduyu başka bir ülkeye göndererek test etme ihtiyacı duymuyoruz. Tüm testleri kendi imkanlarımızla gerçekleştirme imkanına sahibiz. Bu sayede İMECE'yi yerli ve milli olarak ürettik. Bu sayede TürkSat 6A'yı yerli ve milli olarak geliştirdik, yolcu ettik. İnşallah 8 Temmuz, 14 Temmuz haftası uzaya göndermek için sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdi bütün bunlar aslında Türkiye'nin uzay ekonomisinden alacağı payı artırmaya dönük işaretler. Ama insanlı uzay araştırmaları uzay koşulları ile ilgili sundukları farklı ipuçları sayesinde gerek uyduların, gerek uzay istasyonlarının, gerek insanlı uzay misyonlarında kullanılacak sistemlerin geliştirilmesine çok önemli katkılar sunuyorlar. Bugüne dek 3000'e yakın uzayda insanlı araştırma projesi gerçekleştirildi. Şimdi Türkiye bu yarışa yeni dahil oluyor ama ilk misyonda 13 projeyle, şimdi 7 projeyle aslında hızlı bir başlangıç yaptığımızı ifade edebiliriz. Önümüzdeki dönemde de inşallah farklı işbirlikleriyle bu iddiamızı daha ileri bir düzeyde birlikte taşıyacağız.
Türkiye'nin uzay alanındaki ilk ihracatı diyebileceğimiz bir uydu kamerasını şu an bir ülkeye üretmekte ve satmaya hazırlanmaktayız. Diğer yandan çeşitli ülkelere
Yani onu böyle hızlıca söylediniz ama görüntüleme uydularının en kritik alt sistemi elektrooptik kameralar. Yani yüzlerce kilometre öteden ki bizim İMECE yaklaşık 600 kilometre öteden görev yapıyor. Metre altı çözünürlükle görüntüleme almamızı sağlayan elektrooptik kamerayı biz TÜBİTAK Uzay'ın öncülüğünde yerli ve milli olarak geliştirdik. Ve bu kabiliyeti şimdi sizin de söylediğiniz gibi ihraç ediyoruz. TürkSat 6A dediğimiz tek başına yaklaşık 250 milyon dolar kıymeti olan bir yüksek teknoloji sistemi. Bugüne kadar Türkiye'nin ürettiği en yüksek değere sahip teknolojik üründen bahsediyoruz. TürkSat 6A haberleşme uydusunu ifade ettiğimizde ve biz bunu yerli olarak, milli olarak geliştirdik, ürettik. Bütün bunlar Türkiye'nin kabuğunu kırması demektir. Bütün bunlar Türkiye'nin yüksek teknolojide küresel yarışa güçlü şekilde dahil olması demektir. İşte bütün bunlar, bu farklı projeler, insanlı uzay araştırmaları, uydu geliştirme projeleri, roket projelerimiz, uluslararası uzay limanı kurmaya dönük hazırlıklarımız, uzay teknoloji geliştirme bölgemiz, insan kaynağımızı desteklemeye dönük başlattığımız programlar, eğitimler aslında bir puzzle'ın parçaları gibi birbirini tamamlıyor ve bu puzzle tamamlandığında uzayda ay yıldızlı bayrağımızı görüyoruz.